Bak. Moloz T V'ye hoş geldiniz.
T V'ye Hoş geldiniz.
Biz çöpçü amcaları çok seviyoruz.
Biz çöpçü amcaları Çok seviyoruz.
Onlar bizim için sokakları, caddeleri temizliyorlar.
Onlar bizim için sokakları, caddeleri temizliyorlar.
Bizim için bölgede kalıyorlar.
Bizim için bölgede Kalıyorlar.
Çöplere dalıyorlar.
Çöplere dalıyorlar.
Belediye başkanları,
Belediye başkanları,
başkan yardımcıları,
bakan yardımcıları,
çöpçü amcalara
çöpçü amcalara Zam yapın.
zam yapın. Zam yapın.
Zam yapın.
Oradan sevabı kapın.
Oradan sevabı Kapın.
Moloz T V'den iyi geceler.
Moloz T V'den Geceler.
Kapat.
Kapat.